Sizlerle birlikte ee, Şahin videoları çekiyoruz.
Allah'ımız.
Ben de buradayım. Selam. Şimdi paramız yok. Direkt oynayacağız.
Oynayalım arkadaşlar. Ben de kuzeniyim. Yani en sevmediği kuzenim.
En çok sevdiğim kuzenim o. Biraz şapşiktir kendisi. Ya şapşik ya.
Yalan yalan yalan. Roblox'un açıldığını ben. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Nulls Brawl Stars oynuyoruz. Yani hileli Brawl Stars.
Yalan kız yalan göyde bok bokluyor.
Arkadaşlar. Buradan deli seçelim.
Messi, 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 Messi.
Hemen geldik.
Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
Buraya Daryl'ı seçeyim ben sana. Seç. Daryl'ın Daryl'a gelelim arkadaşlar. Kostümünü seçelim. Ee, Omega, Omega, Omega kutu Daryl'ı seçti.
Biraz fazla ka- para kazanmak lazım. Level bir.
Seç, tamam. Bire Edgar.
İyi eğlenceler.
Edgar neredesin sen Edgar? Edgar nerede arkadaşlar? Şu an hmm, arıyorum arıyorum. Arkadaşlar ha buradaymış. Ha Edgar'ın bir buradan sana Mega Edgar yapacağım ya. Bakalım.
Ooh. Oh, hold on. Ooh, ooh.
Aa, ya.
Oh! Dude, do you see that? Oh my gosh, that's crazy. That's crazy. Let's go. I want E.
Nerede?
All right, we can get the bonus. We need the bonus.
Buraya şu hayalet Fred kostümünü alacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz reklamlı oluyor bu oyunlar.
Tamam arkadaşlar, o zaman başlıyorum.
O yüzden diğer oyuna geçiyoruz.